Merhaba arkadaşlar, günaydın. Saat 10'a 6 geçiyor. Biz de resim geliyor. <laughs> Bugün balık modunu anlatacağım. Balık fish modu yani. Skydance'dan indirdim. Güzel bir mod. Çok güzel mod. Game Mode 1 olarak. Biraz kastı. Ormanda yüzüyor. Ormanda çok kasıyor böyle. Burada. Bir daha güzel yerlerde. Balık modu. Bunun azıcık ondan bahsedeceğim. Balık modunda çok güzel şeyler var. Balık üstü falan yiyebiliyor. O kadar güzel ki arkadaşlar, beni bile tuttu. <laughs> Yani sizlerden yapılışı bilmiyorum ama çok güzel modu. Gördüğünüz gibi kuş sesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu mod. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Şimdi biraz daha atlayacağım. Atlamadan önce evet. Bir şey daha var.
Şişe. Çok yavaş yürüyorum. Maşallah. Allahu Ekber. Biraz olduk. Bu kesinlikle biraz vuruyor. Biraz koydum. Hemen iki aşağılık. Ne oluyor? Ne oluyor? Kendine peşinden gittiğini nerede bir güzel öldürdü. Buna koyduğum baba. Balina. Balina. Sonra evet. Balina. Sırada balinaya gördüğünüz gibi. Da yengeç.
Tavuk. Var. Blok. Aa. Var ya. Bak. Burada köpek balığı. Köpek balığı. Bir şey geldi mesela. Blok blok. Blok geldi. Başka yok. Bu ne ya? Böyle bir de yani. Hı? Ha? Ha, paketinde her yere girebiliyor. Aa, bu da kaplumbağa. Kaplumbağa kardeş, ne haber?